Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir rakip analizi videosuyla Fenerbahçe Dinamo Kiev maç önü videosuyla tekrar karşınızdayız. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi B grubunun son haftasında Polonya'ya gidiyor. Dinamo Kiev'in deplasmanda rakibi oluyoruz. Tamamıyla liderlik mücadelesini içeren bir maç. Çünkü Kiev'in sonuncu olacağı grupta kesinleşti. Sadece Fenerbahçe ve Rennes'in hangisinin birinci çıkacağının belirlenmediği haftanın içerisindeyiz. Fenerbahçe'nin gruptan lider çıkabilmesi için Dinamo Kiev'i Dinamo Kiev'de yenmesi gerekiyor. Birazcık maçı konuşmaya çalışacağız. Yendiğimiz takdirde Fenerbahçe ta Mart ayına kadar kendisini Avrupa'da buluyor. Ta Mart ayına kadar da tek kulvarda devam ediyor. Bence Fenerbahçe için liderliğin en önem arz ettiği noktalardan bir tanesi burası. Gelin hep beraber maçın içini, dışını, saha içerisini, saha dışını, ilk 11'leri ve Fenerbahçe için işte kura çekimlerini, fikstür tarihlerini, her şeyi konuşmaya çalışalım. Videoya geçmeden önce golvar.com'dan bahsedelim. Bildiğiniz üzere golvar.com'da haber editörlüğü yapmaktayız. Golvar.com son dakika spor haberlerini, günlük iddaa tahminlerini ve köşe yazılarımızın bulunduğu sitemiz. Sitemizin linki açıklamalarda mevcut diyerek şimdi hep beraber videoya geçelim. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi son haftasında Polonya'ya gidiyor dedik. Dinamo Kiev deplasmanındayız. Dinamo Kiev kendi liginde de 8 maçta 13 puan almış ve ligindeki sıralaması da 8. olan bir ekip. Aslında Lucescu'nun bu savaş üzerine yaptığı açıklamalar, birazcık mağduru oynaması, hatta bence mağdur edebiyatı adı altında kendi takımını, oyuncularını motive etmeye çalışması ters tepti. Çünkü Shakhtar da aynı ligin takımı ama Shakhtar Şampiyonlar Ligi gruplarına kaldı. Shakhtar Şampiyonlar Ligi gruplarında Real Madrid ve Leipzig'in olduğu grupta umutlarını son haftaya taşıdı. Şu anda da 3. olmayı garantiledi. Yani savaş veya mağduriyet sadece Ukrayna'nın Kiev takımına yok. Bence Lucescu burada birazcık daha genç oyunculara sahip olmanın verdiği etkiyle onları motive etmeye çalışırken bu mağdur edebiyatı artık dışarıdan da bence kötü gözükmeye başlandı. Çünkü transfer yapabildi Dinamo Kiev, elinden oyuncuları kaybettiği bir tek Verbic var. Onu da önelemeler sonrası kaybetti. 1,5 milyon euroya transfer yaptı derken o kadar çok büyük şu anda sıkıntıda değiller ama bunu çok fazla sıkıntıdaymış gibi yansıtıyor. Bu da ters teptiğini düşünüyorum. UEFA Avrupa Ligi grubunda da zaten sonuncu Dinamo Kiev bir puanı var. Tek puanını sadece son maçta Larnaca deplasmanında 3-1'den dönerek 3-3 berabere kalarak almayı başardı. Garmaş sonradan oyuna girip iki tane de gol atmıştı. 3-3 berabere kalıp bir puanını aldılar ama yine de gruptan çıkmayı, 3. dahi olmayı başaramadılar. Lucescu'nun maçtan sonra şöyle bir açıklaması oldu. Evet, grubu sonuncu tamamlamış olabiliriz ama Fenerbahçe'ye yine de tüm gücümüzü göstereceğiz. Bizim için Fenerbahçe gerçek anlamda bir savaş maçı gibi bir açıklaması oldu. Fenerbahçe'ye karşı bu kadar kini, kindarlığı, intikam içgüdüsüyle yanıp tutuşmasının sebebini anlamıyorum. Ön elemede eşleştik, siz elediniz. Ondan sonra biz oynadık, biz yendik. Yani çok arada uçurumlar derecesinde Fenerbahçe'nin size baskı kurdu veya sizin bize baskı kurduğunuz bir durum olmadı ama Lucescu bunu kendi kendine harmanlayıp sanki ortada gerçekten bir futbol savaşı varmış gibi yansıttı. Ama Fenerbahçe Nitekim oraya gruptan çıkmayı garantilemiş bir şekilde gidiyor. Lucescu'nun takımı Dinamo Kiev ise sonunculuğu garantilemiş bir şekilde gidiyor. Böyle bir maç izleyeceğiz. İstediği kadar bizi test edebilirler, istediği kadar da yenebilirler. Çok da mühim olmaz Fenerbahçe açısından ki zaten Jorge Jesus da bu kez Lucescu kazanabilir gibisinden tiye alarak bir açıklama yapmıştı. Fenerbahçe maçında sakatlanan çaprazları bırakan Şaparenko yok. Onun dışında Buşan ve Boyko sakattı. Son maçta Neşeret oynadı kalelerinde. 20 yaşındaki futbolcuları, kalecileri daha doğrusu. Buşan ama sakatlığını atlattı deniliyor. Kadroda olup olmayacağı son saatlerde, ilk 11'de olup olmayacağı son saatlerde belli olacak. Bence kalecileri Buşan olur. Klasik bir 4-1-4-1 Dinamo Kiev'i bekliyorum yine. Sağ bekte Kedziora, stoper ikilisi Zabarni ve Popov. Geçen maçta Sirotto oynattı, Popov'u oynatmadı. Çünkü Popov Rennes maçında bir tane gol yedirmişti. Sirotto'yu oynatmıştı ama ben yine de Fenerbahçe maçında daha iyi stoper olduğu için Zabarni ile Popov tandemi bekliyorum. Sol bekte aslında bir Dubinçak var ama Dubinçak kaburgalardan kırık varmış, sakatlık geçirmiş. Ne zaman döneceği belli değil. Dubinçak varsa Dubinçak oynayacaktır orada ama son durumunu Dubinçak'ın da bilemiyoruz. Ön ikili Sidorcuk'la Şepelev olacaktır. Sağ kenarda Tsigankov, ön ikili yine 10 numaraları ve forvetleri Buyaski ile Besedin. Sol tarafta ise bence Garmaş oynayacaktır. Kabayev de var. Kabayev'i de ligde kullanmış. Hatta UEFA Avrupa Ligi'nde de 1-2 maçta kullanmış Kabayev'i ama Fenerbahçe karşısında en iyi Dinamo Kiev kadrosu çıkartmak isteyeceği için bence Garmaş'ı kullanacaktır. Zaten ana kadrolarından da geçen seneki kadrolarından da kaybettikleri bir tek Verbic var. Verbic zaten Fenerbahçe önelemesinde de Şampiyonlar Ligi önelemesinde de oynamıştı. Genel olarak bir 4-1-4-1 bekliyorum ama Dinamo Kiev'in aslında zaten bu sezon oynayacağımız Dinamo Kiev'le 4. maç olacak. Aslında kabataslak Dinamo Kiev'i hepimiz çözdük. Çok daha kompakt duran, çok daha defanstan kısa paslar yapmaya çalışan, defansın çok daha savunma yapan bir ekip Lucescu'nun Dinamo Kiev'i. Zaten Lucescu'nun genel olarak takımları da çok fazla savunma yaparlar. Birkaç attığı gollere baktığımda Dinamo Kiev'in özellikle grupta attığı veya yediği gollere de baktığımda bir artı yönleri, eksi yönlerini çıkartmaya çalıştım sizler için. Klasik Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi önelemesinde de Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa grubu birinci maçında da gördüğümüz bekleri, kanatları çizgilere indirmeye çalışan bir Dinamo Kiev göreceğiz yine. Kanatları hatta zaman zaman forvetlerin önüne attığı ters toplar, forvetlerin önüne attığı çapraz derin kilit paslar gibi organizasyonlarını da göreceğiz. Ama Fenerbahçe karşısında Dinamo Kiev'i şöyle bekliyorum. Kanat oyuncuları da merkeze birazcık daha yaklaştıktan sonra beklerini ileri atan bir Dinamo Kiev bekliyorum. Defansta ısrarla kısa pas yapan, kalecisine dönen, iki stoperi arasında paslaşan, Fenerbahçe'nin önde baskısına daha çok getirmeye çalışan, Fenerbahçe üstüne çektiği zaman 10 numarasına veya forvetine bir pas atan ve forvetin 10 numarasına indirdiği, orada birebir yaptıkları, bunun peşinden kanatları savunma arkasına kaçıran bir yapı izleyeceğiz. Klasik bir Dinamo Kiev takımı izleyebileceğiz diyebiliriz. Tsigankov'un zaten takımın bence de en tehlikeli futbolcusu. Tsigankov'un kenardan hem sarkacağı hem stoper bek arasında yapacağı koşular hem de topu aldığı zaman stoper bek arasında forvetleri kaçırması.
Maçın Dinamo Kiev açısından en net hücum planlarından bir tanesi olacaktır. Zaten kabataslak baktığımız zaman iki tane hücum planı görüyoruz biz Dinamo Kiev'de. Bir, kenarları forvetlere derin top atıyor. İki, bekleri çıktıktan sonra merkeze dışarı top çıkartıyorlar. Derin top ve çizgiden dışarı çıkartılan toplar bence en önemli iki hücum varyasyonu Dinamo Kiev açısından. Attığı golleri de bulduğu golleri de genel olarak bu şablonda bulabilmiş bir takım. Yine savunma tarafında işin temposunu düşürmeye çalışan bir Kiev göreceğiz. Yine Fenerbahçe'nin sinir uçlarıyla oynayacaklardır. Lucescu her ne kadar bu bizim için bir test maçı dese de oynamaya değil oynatmamaya yine çıkacaktır. Yani Fenerbahçe için liderlik, Fenerbahçe buradan lider dönmesin Dinamo Kiev için, Lucescu için yeterli olacaktır. Zafiyetlerine gelecek olursak ise Rennes'in de attığı, Larnaka'nın da attığı gollere baktığımız zaman kenar ortalarından çok fazla gol yiyen bir Dinamo Kiev var. Hatta kenar ortalarında çünkü savunmada yanlış, dengesiz bir savunma yapıyorlar. Orada adam eşleşmesi yapmıyorlar. Bu yüzden Dinamo Kiev'e aslında kenarlardan yapacağımız ortalar da çok tehlike olacaktır. Ama Dinamo Kiev için yine atacağımız ters toplar, mesela sallıyorum İsmail'in Crespo'nun sağdan sola atacağı, soldan sağa atacağı toplar, onun üzerine yapacağımız kenar ortalarıyla çok net gol bulma ihtimalimiz olacaktır. Çünkü normal kenar ortasında bile yerleşemeyen bir takım hızlı hücumda, bir ters topta, bir diagonal topta daha da kötü yerleşebilir, daha da dengesiz yakalanabilir. Bir, bu şekilde daha çok yemişler. İki, savunma arkasına derin toplar kaçırmışlar. Aslında kendilerinin bir hücum planı olanı bir de savunma anlamında da problem yaşamışlar. Bununla beraber Rennes'den yedikleri bir gol var. Savunma anlamında yine kısa paslar yapmaya çalışırken Popov'un 89. dakikada yine garanti oynamaya çalışırken, yine ayağı kısa, sıkıcı bir şekilde paslaşmaya çalışırken Rennes'in baskısı sonucunda Rennes oradan golü bulmuş. Karşılaştığımız Dinamo Kiev'den daha iyi bir Fenerbahçe var şu anda. Çünkü biz Kiev ile Şampiyonlar Ligi'nde karşılaştığımız zaman henüz hazırlıklarımızı tamamlamamıştık. UEFA Avrupa Ligi ilk maçına karşılaştığımız zaman henüz Fenerbahçe bu seviyede değildi. Şu anda Fenerbahçe çok daha iyi bir seviyede. Şu anda Fenerbahçe önde baskısını çok daha kompakt bir şekilde yapabiliyor. Savunma çizgisini çok daha doğru ayarlayabiliyor. Bu bakımdan da ben Fenerbahçe'nin bu kez önde baskısının Dinamo Kiev'in defanstan pas yapmaya çalışırken yapacağı hatalarla beraber gol bulabileceğini de düşünüyorum. Fenerbahçe açısından zaten çok fazla bir şekilde liderliğe ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Jorge Jesus hani liderlik, biz zaten gruptan çıktık, sadece liderlik için gidiyoruz. Rotasyon da yapabilirim, gençleri de oynatabilirim dedi ama ben hocanın aklının bir köşesinde her zaman Avrupa'yı hedeflediğini, Avrupa'yı önemsediğini düşündüğüm için, ki zaten bakacak olursak Instagram postları Jorge Jesus'un hep UEFA Avrupa Ligi maçlarından sonra. Hoca aklının bir köşesinde orayı önemsediği için Fenerbahçe'den yine çok genç ağırlıklı değil, yine rotasyona gitmiş ama iyi bir kuvvetli kadro bekliyorum. Fenerbahçe'yi beklediğim oyun şekli de, oyun şablonu da zaten Gustavo Henrique ve Luan Peres sakat olduğu için kesinlikle dörtlü formasyon oynayacağız. Ama dörtlünün önünde bir 4-3-3'ten ziyade klasik Jorge Jesus 4-4-2'si, yani 4-2-2-2'si diyebiliriz.
Sağ bekte Osayi, ikili stoper tandemi Serdar Atilla Szalai, sol bekte de ben kendi adıma Ferdi bekliyorum. Çünkü geçen maç Alioski oynadı. Hoca illaki rotasyon isteyecektir. Osayi'yi sağ beke koyduğunda sol bek için Lincoln'u önde kullanacağını düşündüğüm için ben Osayi sağ bek, Ferdi sol bek bekliyorum. Burada Fenerbahçe'nin dezavantajı Dinamo Kiev kenarlara attığı topları bir anda forvetlerini kaçırmaya çalıştığı için Fenerbahçe'nin offside çizgisini, daha doğrusu savunma çizgisini çok doğru ayarlaması gerekiyor. Ama Osayi bu işteki Fenerbahçe'nin en kötü savunmacısını. Bu yüzden Osayi'yi belki de çok daha önde konumlandırmaya da çalışabilir Jorge Jesus. Osayi'nin offside taktiğini, daha doğrusu savunma çizgisinin doğru hizasını bozmaması gerekiyor. Ben sağ bekte Osayi, sol bekte Ferdi bekliyorum. Önlerinde Crespo bekliyorum. Geçen maç zaten sonradan girmişti. Arao ve Zayt ilk 11. Crespo'nun önünde de yanında da İsmail Yüksek bekliyorum. Son maç tahmin ediyorum ki sakatlığını da atlattı ki hoca 10 dakikada olsa süre verdi İsmail Yüksek'e. Crespo İsmail Yüksek ikilisi bekliyorum. Sağ açıkta geçen maç İrfan ilk 11 oynadığı için İrfan'ı yedekte bekliyorum. Arda Güler bekliyorum ben. Çünkü İrfan da Emre Mor da geçen maç ikisi de ilk 11'di. Artık grubu da garantilediğimiz için Arda Güler'i ben ilk 11'de bekliyorum. Sol açıkta Lincoln Henrique bekliyorum. O da geçen maç sonradan giren oyunculardan bir tanesiydi. Ön ikilide ise Enner Valencia ve Joshua King bekliyorum. Geçen maç Pedro Batshuayi ile çıktık ve hem ikisi de dinlenmiş olur, hem Joshua King'in tempo bulması açısından da önemli maçlarından bir tanesi olur. King geçen maç kadrodaydı. Bence bugün de ilk 11. Gerçi hoca böyle konularda sakatlığı çok fazla önemsediği için belki King'i sonradan da sokabilir. O zaman da Valencia ile Pedro beklerim ben kendi adıma. Genel olarak Fenerbahçe'den 4-4-2 Osayi, Serdar, Atilla, Ferdi, Crespo, İsmail, Arda Lincoln, Enner Valencia, Joshua King 11'i bekliyorum. Bu 11'in de çözemeyeceği maç çok az. Fenerbahçe için evet aslında rotasyona gitmiş bir 11 gibi gözükse de Osayi gibi sağ bek, hücumcu bindirebilen, hatta Osayi'nin oynaması offside savunma çizgisini Fenerbahçe için zafiyet yaratabilme ihtimali doğursa da Fenerbahçe için Dinamo Kiev'in ataklarını engelleme bakımından da bence bir numaralı iş olur. Ferdi ve Atilla en son Ankaragücü maçında ikisi beraber, birisi sol kanat bek, birisi sol stoper oynamıştı. Orada zafiyet yaşamıştık. Bu maçta umuyorum ki Ferdi Atilla ikilisi, onların da sağ açığı Tsigankov olduğu için doğru eşleşmeyi yapabilirler. Alioski oynasa aslında dörtlünün daha iyi bir sol beki Alioski ama hoca rotasyon yapacağını düşündüğüm için ben Ferdi bekliyorum orada. Ferdi de umarım orada iyi oynar. Merkezi domine etmemiz gerekecek Crespo İsmail'le. Hem İsmail'in iyi oynaması gereken bir maç hem Crespo'nun. Ama zaten Crespo çok formda geliyor. Çünkü Dinamo Kiev o topu şişirdiği zaman, orta mesafeli uzun oynadığı zaman forvetleri Buyalski, Besedin'e kafa topları indiriyor ve Besedin yani forveti 9 numarası 10 numarasına indiriyor ve 10 numarası da kanatlara derin top atıyor. Orada çok çabuk bir 2'ye 1 yapabiliyorlar. Bu yüzden Crespo ve İsmail'in o adam adamalara, o birebir markajlarda çok iyi olmaları gerekiyor. Fenerbahçe özellikle önde baskıya giderken Kiev çıkmaya çalıştığında orayı vermemesi gerekiyor. O merkezi vermemesi gerekiyor. O yüzden Crespo'nun da İsmail'in de eforu çok önemli. Önde ise Dinamo Kiev gibi bir takıma karşı Yani Fenerbahçe'nin rakip yarı sahaya daha çok yığılacağını düşündüğüm maçta, Fenerbahçe'nin yine ön tarafta sete oturacağı, top ayağında hakim olacağı bir maçta Arda Güler'e Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. Arda'nın kendi içerisinde de çözebileceği maçlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hem uzaktan şutlarla, hem arkaya atabileceği derin toplarla, hem de klasik Arda Güler imzasıdır. Bir tane orta yapıyor Arda sürekli arka direğe kafayla attırıyor. Berisha'yı attırdı, Valencia'yı attırdı. Ondan bu maç gelebilir. Ters taraftan Arda'dan bir orta, arka direkte Valencia veya King veyahut tam tersi Lincoln'den arka direğe bir tane orta, yine arka tarafta Valencia veya King. Kenar ortalarından zafiyetleri oldukları için Fenerbahçe için kenar ortaları, Arda ve Lincoln'un isabetli ortaları bu maç özelinde bence önemli olacaktır. Genel olarak liderlik hesaplamaları yapalım isterseniz. Fenerbahçe ve Rennes'in ikili averajı bu sezon özelinde eşit. UEFA'da bu sezon ikili averaj kullanılıyor. Ancak deplasman kuralı yok. Biz gittik Rennes'le 2-2 berabere kaldık. Kadıköy'de de 3-3 berabere kaldık. Rennes bizden daha fazla atmasının hiçbir önemi yok. İkili averajımız eşit. İkili averaj eşit olduğu zaman genel averaja bakılıyor. Fenerbahçe'nin genel averajı artı 4, Rennes'in genel averajı ise artı 3. Biz 11 atıp 7 yedik. Rennes 10 atıp 7 yedi. Artı 4'ü artı 3. Genel averaja bakacağımız için Fenerbahçe genel averajda eşit olduğu takdirde ne yapılır diye bakıyoruz. Genel averaj eşit çıkarsa hangi takımın deplasmanda daha fazla attığı gole bakmamız gerekecek. Mesela Rennes şu ana kadar deplasmanda 6 tane gol attı ama son maçını içeride oynayacak. Bir daha deplasmanda gol atma gibi bir şansı yok. Fenerbahçe şu ana kadar deplasmanda 4 tane attı ama Dinamo Kiev'le oynayacak. Örnek verelim. Fenerbahçe Dinamo Kiev'i deplasmanda 3-0 yensin. Rennes de Larnaka'yı 4-0 yensin. Fenerbahçe ve Rennes'in ikili averajları eşit. Genel averajları eşit, attıkları toplam gol sayısı eşit oluyor. Ondan sonra ise hangi takım deplasmanda daha çok gol atmış diye bakıyoruz. Fenerbahçe'nin deplasmanda attığı gol sayısı 7, Rennes'in deplasmanda attığı gol sayısı 6 oluyor. Bu takdirde de Fenerbahçe lider çıkmayı başarmış olacak. Bu yüzden evet birazcık karışık bir grup, karışık bir hesaplama ama genel anlamda belki de bir ihtimal genel averajı da direkt bir şekilde alabiliriz. Çünkü şu anda artı biriz. Rennes de aynı farkı atsın, biz de aynı farkı atalım. Direkt bir şekilde lider çıkalım. Lider çıkmanın kendi içerisinde gerçekten çok önemli, çok çok önemli olayları var. Çünkü fikstür olarak Fenerbahçe çok rahatlıyor. Fenerbahçe son 16'ya kalmış oluyor lider olursa ve son 16 maçları 9 Mart'ta. Fenerbahçe için Mart ayına kadar, 10 Mart'a kadar hatta tek kulvarda mücadele etmesi demek. Yani biz 100 gündür 3 günde bir maç yapıyoruz. Şimdi milli ara girecek, döneceğiz ve o süreçte sadece lige odaklanabilme açısından, Fenerbahçe'nin tek kulvarda ilerlemesi açısından bence liderlik çok önemli. Avrupa'da evet bir son 16'ya kalmak kolay bir kurayla, kura şansı ile kendini daha çok ileriye gitme ihtimalini arttırmak demektir. Ama bunun yanında Fenerbahçe'nin Şubat ayında gideceği 3 tane deplasman var. Adana Demir, Alanya, Konya. Fenerbahçe son 32'ye kalırsa bir tane Şampiyonlar Ligi'nden düşen takımla eşleşecek. Buraya, bu fikstüre, bu kadar deplasmana gideceğimiz fikstüre bir de Şampiyonlar Ligi maçı sıkıştırmanın, o yüzden lider çıkmayı önemsiyorum. 16 Şubat'ta Son 32 maçları ikinci çıkarsak, son 16 maçları ise lider çıkarsak 9 Mart'ta ve 16 Mart'ta, zaten Mayıs'ta final var. 9 Mart demek 2 ay kalmış demek finale. İşte o zaman daha yüksek sesle, daha gür, şiddetli bir şekilde UEFA hayalleri kurmaya başlarız. Eğer son 32'ye kalırsak, ikinci çıkarsak ise 7 Kasım'da kurallar var. Şampiyonlar Ligi'nden düşen takımlardan bir tanesiyle eşleşeceğiz. Fenerbahçe için hayırlısı olsun. Yani geçen sene Galatasaray lider çıktı. Son 16'da gitti. Barcelona ile eşleşti. O yüzden bu kadar uzun soluklu yapılan fikstür yorumlamaları, kura yorumlamaları, son 16, son 32 yorumlamaları bazen de pek mantıklı olmuyor. O yüzden hayırlısı diye dua etmek en normali, en güzeli. Fenerbahçe için Dinamo Kiev'den deplasmanda herkesin aksine rahat bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Dinamo Kiev ne kadar oyunu soğutmaya çalışacak olsa da, Fenerbahçe'nin sinir uçlarıyla oynayacak olsa da kolay gollerle, erkenden gollerle Dinamo Kiev'i 2-0, 3-0 rahat bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Klasik maç önü analizinde yaptığımız skor tahminini yapalım. Ben de sizlere sormuş olayım. Fenerbahçe için ben Dinamo Kiev karşısında Fenerbahçe 3-0 kazanır diyorum. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Fenerbahçe zaten Avrupa Ligi'nde bir imaj koyduk ortaya, bir prestij koyduk ortaya. Rennes'e karşı dışarıda 2-0'dan içeride 3-0'dan döndük. Bunun karşılığını Dinamo Kiev'de rahat bir şekilde geçip kendimizi son 16'ya atmayı bence hak ettik. Umuyorum da öyle olur. Burada maç sonu videosunda lider Fenerbahçe son 16'da deriz. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.